Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, bir çekiliş düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bu çekilişte sizlere ne vereceğiz? İlk önce onları onu söyleyeceğim. Bir Wolfteam çarı vereceğiz. Kartal bir Wolfteam çarı vereceğiz ve içinde full ekipman, nakit dahil, kutular, bir sürü şey var arkadaşlar. Sadece aklıma gelen iki üç tane şey söyleyeceğim size. E, ekipmanlardan sayacağım. E, Rhino var, Bane var. Ondan sonra sınırsız ultimate al sancak var. Ve bir yıllık takla ve açılmayan bir sürü kutu var arkadaşlar. Hani bu kutulardan da çok güzel şeyler çıkabilir. Çekilişte sadece yapmanız gereken şeyleri söyleyeceğim. <coughs> Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atıp ve atabildiğiniz kadar yorum atabilmek arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atıp ve atabildiğiniz kadar yorum atabilmek. Ee, kazananı nasıl e, göstereceğim size? Onun için de ayrı bir video çekeceğim. Ee, Instagram veya Facebook hesabından kazanan arkadaşımıza ulaşıp Hotmail'li çarı hesabı her şeyini vereceğim ona ve girip çara bakmasını isteyeceğim. Gelen cevabı e, sizlere göstereceğim video şeklinde. Oradan e, güvenilir olup olmadığımızı anlayabilirsiniz zaten arkadaşlar. E, söyleyeceklerim bu kadar. Sadece yapmanız gereken kanalıma abone olup videoya like atıp ve atabildiğiniz kadar yorum atabilmek. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.